İyi akşamlar, altmış dakikaya hoş geldiniz. altmış dakikada bugün hem reel sektör tarafında olup bitenleri anlamaya çalışacağız. Son gelen e, makro verilerin neye işaret ettiğini soracağız. Tabii bir yandan da e, jeopolitik kriz ışığında olaylar nasıl şekillenebilir? Bunların hepsini konuklarımızla ele almaya çalışacağız. İlk konuğum açılışta da yanımda gördünüz, Nuri Şapkacı, Alışveriş Merkezleri ve Yatırımcıları Derneği Başkanı. Hoş geldiniz Nuri Bey, iyi akşamlar.
Hoş bulduk Zeynep Hanım, iyi akşamlar.
Şimdi e, ben veri diyerek başladım. Biraz e, sizinle de öyle devam edeyim. Ciro endeksleri verisi geldi. Perakende ciro endeksleri verisi. Şimdi baktığımızda Şubat ayında yaklaşık artış genelde yüzde altı virgül üç görünüyor. Ama e, asıl olarak da hizmetler tarafında e, artış olduğunu görüyoruz. E, tabii bu talebin hala yüksek göründüğü bir tablo olarak tarif edebiliriz. E, bu tabii Şubat verisi. Ben merak ediyorum. Mart gözleminiz, gözleminiz ne mesela? Mart'ta da bu trend böyle mi devam etti? E, daha sonrasına ilişkin farklılaşma nerede bekliyorsunuz?
Ee, Zeynep Hanım, çok doğru bir yerden girdiniz. Şubat sonu itibariyle baktığımızda ticaret ve hizmet tarafında ciro endeksi yaklaşık yüzde seksen beşler civarında geldi. Biz Mart rakamlarına da baktık. Bizim alışveriş merkezlerindeki ciro endekslerine baktık. Birinci çeyrek itibariyle de satıştaki ciroların artışı yüzde doksan gibi gerçekleşti. Ya baktığımızda işte Şubat sonu itibariyle yüzde altmış beş olan bir enflasyon vardı. Mart sonu itibariyle bu yüzde altmış sekize çıktı. yüzde seksen beşler doksanlarda biraz da enflasyon üstüne yüzde yirmi enflasyon üzerinde reel bir getiri gözüküyor. Bu aslında pozitif bir gelişme. Ama bunun Mart'ta tabii şunun da etkisi vardı yüzde doksanlara çıkmasında. Mart sonu itibariyle Nevruz'un da etkisi vardı. Özellikle İranlı turistlerin gelmesiyle beraber hem Doğu Anadolu tarafında hem de turistik bölgelere, bölgelerde yüzde seksene art, yakın bir artış vardı İranlı turistlerde. Bunun önemli bir etkisini gördük. Yani yüzde seksenlik bir artışta yaklaşık yüzde elli ciro artışına falan tekabül etti. Aslında burada giyim tarafındaki parakendeciler ve markalar perakendede ciddi cirolar gerçekleştirdiler. Daha sonra bayram tarafına gelmek lazım. Nisan ayı da aslında biraz değerlendirdik. Nisan rakamları da artık gelmeye başladı. Görüyoruz.
Doğru, doğru.
Rakamları da çok net görebiliyoruz. Orada da bayramdan öncesi ve bayram hı hı. süresini dikkate almak lazım. Çünkü oradaki hareketler, hareketlilik biraz daha farklı.
Nasıl?
Ba- bayram öncesinde e, cumartesi günü, yani Arife günü, salı günüydü. Yaklaşık üç dört gün önceden e, ziyaretçi sayılarında çok ciddi artışlar oldu. Yaklaşık yüzde ellilere altmışlara varan alışveriş merkezlerinde bir artış vardı. E, bu bunun genelde giyim tarafına odaklandığını gördük e, bayrama kadar. Bayramdan sonra ise bu odaklanma yine yüzde ellilerde altmışlarda bir ziyaretçilerde bir artış oldu. Daha çok yiyecek, içecek ve eğlenceye yöneldi.
Ancak ziyaretçi sayılarında yüzde ellilik altmışlık artış olmasına rağmen cirolardaki artış yüzde yirmi beşler, otuzlar, otuz beşler civarına yansıdı. Aslında ziyaretçi sayısıyla doğrudan orantılı olarak bir artış gerçekleşmedi. Bunun en büyük sebebi biraz önce dediğim gibi bayramın bayram bayramla beraber e, yiyecek ve içecek de olmasındaki sebep şuydu. Daha küçük alımlara yöneldi e, ziyaretçiler. Alışveriş merkezlerini bir eğlence noktası olarak gördüler ve oralarda ziyarete gittiler ama büyük alımlar yapmadılar. Kişi başına aslında alışverişler eskisi kadar iyi gitmediğini söyleyebilirim.
Peki, yani Şubat'tan sonra aşağı yönlü bir eğilim olduğunu anlıyorum söylediklerinizden.
Evet, bayram bunu hafiften kompanse etti ama bunun net etkisini Nisan sonu itibariyle ve Mayıs başı itibariyle daha net göreceğiz açıkçası.
Özellikle etti ama daha net anlayacağız. Peki ne yani ne diyorsunuz? Yani bir yandan da elbette e, talebi kısmaya yönelik adımlar takip ediyoruz. Edeceğimizi de anlıyoruz. Sıkılaşmanın belirgin bir şekilde süreceğini e, biliyoruz verilen mesajlardan. Şimdi bir yandan e, kredi kartı tarafına gelen e, düzenleme e, meselesi de var. Bir düzenleme geldi ama o e, nakit e, çekimler için e, orada faiz oranı düzenlendi. E, dört yirmi beşe çıkarıldı üç altmış altıdan kredi kartlarına aylık azami akdi faiz. Şimdi burada tabii ek kararlar, ek düzenlemeler bekleniyor, olabileceği konuşuluyor. E, ne olabileceği noktasında da e, limit kısıtlama, taksit sınırlama gibi ihtimaller mevzu bahis. Siz de e, farkındasınızdır bu konuşulanların.
Evet.
Şimdi bu düzenlemeler ekseninde e, yansımaları nasıl hesaplıyorsunuz? Talep nasıl seyredecek? E, talebi kısma hedefi e, çeyrek çeyrek nasıl e, öngörünüzde yer alıyor sizin?
Burada en önemli konulardan birisi e, kamunun vereceği özellikle kredi kart, kartlarındaki taksitlerin kaldırılmasının önemli bir etkisinin olacağını öngörüyoruz. Bunun cirolara yüzde on beş ile yirmi arasında bir düşüş öngörüyoruz. Burada da bizim önerimiz sektör olarak daha radikal kararlar yerine açıkçası step by step, yani belirli öngörüleri yaparak hızlı, hızlı bütünsel bir karar değil, daha kademeli bir karar verilmesinin daha sağlıklı olacağı kanaatindeyiz. Hızlı bir karar verildiğinde yüzde on beşlik yirmilik cirolarla eğer karşılaşırsak bu aynı zamanda da istihdam tarafında da önemli negatif etkileri olacağını öngörebiliriz.
Burayı biraz açar mısınız? Yani kademeliden kastınız ne? Hızlıdan kastınız ne? Yani hızlıdan kastınız topyekün birden bütün önlemlerin hayata geçirilmesi olduğunu anlıyorum.
Evet. Evet.
Ama biraz orayı isterseniz e, somutlaştıralım.
E, topyekün bütün önlemlerin bir anda hayata geçirilmesini açıkçası ticari anlamda tedirginlikleri artıracaktır. Onun için bunun kademeli yapılmasının açıkçası e, öneriyoruz.
İlk hangi adım atılmalı? Neyi da, yani neyi tolere edebilir sektör bu kademede?
Kredi kartlarında görüyoruz ki bir taksitlendirme konusunda bir önlem alınacak. Ama tamamen taksitlendirmenin kalkması Bu buradaki alımların ciddi anlamda zarar göreceğini düşünüyoruz. Para, parakendecinin ve aynı zamanda da ziyaretçilerin temkinli davranacağını düşünüyoruz. yüzde on beşlik yirmilik bir düşüş olduğu takdirde cirolarda bunun kar marjlarında da önemli ölçüde zarar sağlayacağını düşünüyoruz. Düşüşlerin olacağını görüyoruz. Sektör bunu kolay kolay kaldırmakta zorlanır. Onun için kademeli, eğer taksitlendirme kaldırılacaksa kredi kartlarında daha kademeli bir şekilde yapılması, taksitlerin tamamen birden bire kaldırılması radikal olarak çok büyük sektöre zarar verir diye düşünüyoruz.
Biraz sektörler özelinde de değerlendirelim isterseniz. Şimdi ben baktığımda zaten hali hazırda giyim tarafında özellikle bu taksit meselesinin bayağı minimuma indiğini takip ediyorum kendim çarşıya pazara çıktığımda da.
Evet.
E, sanıyorum iki taksit gibi bir genel ortalama var. E, şimdi bu taksit meselesinin en kritik olduğu sektörler hangisi? Giyim tarafı biraz daha tolere edebiliyor mu yoksa orada etkileri hissedilmeye başladı mı, başlıyor mu? Ee, daha fazla etkiye açık sektörler hangileri? Mesela e, mobilya mı, dayanıklı tüketim malları mı, nasıl e, görüyorsunuz?
Evet. Tabii sektörün, perakende sektörüne genel olarak baktığımızda giyim sektörü, moda tarafı perakendenin çok önemli bir kısmını içeriyor. Bu anlamda kredi kartlarındaki taksitlerin kaldırılması burayı ciddi olarak etkileyecektir. Zaten bunu perakendeci dostlarımızdan da görüyoruz ve bu önlemleri alıyorlar.
Nuri Bey, çok özür dilerim. Arkadaşlarım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine sonrası açıklamalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nuri Bey, en son e, bu taksit kısıtlama ihtimalinin sektörler üzerine etkisini konuşuyorduk. Tabii e, özellikle yani giyim sektöründeki etkisinden bahsediyordunuz. Daha fazla hangi sektörler etkilenecek derken e, sözünüzü kestim ben. Lütfen buyurun oradan devam edin.
Alışveriş merkezlerinde perakendenin dağılımına, marka dağılımına baktığımızda giyim sektörü yaklaşık yüzde ellilik bir kısmı içeriyor. Bu ne demek? Yaklaşık eğer kredi taksitlendirme, kredi kartı taksitlendirmelerinde eğer düşüşe veya iptale sebep olacak bir karar verildiği takdirde külliyen bu yüzde ellilik bir kısmı çok ciddi olarak etkileyecektir. Bunu şu anda perakende tarafı önlemlerini almaya çalışıyor ama buradaki önlemler tamamen pantetif, tedirgin şekilde bekliyorlar şu anda. Onu net olarak söylemek lazım. Diğer taraftan etkilenecek yeni sektörlerin başında teknoloji geliyor. Yani şu önümüzdeki telefonu, işte bilgisayarı vesaire tamamen e, taksitle alıyoruz. E, buraların çok ciddi etkileneceğini düşünüyoruz. Biraz önce sizin de zikrettiğiniz gibi mobilya, ev eşyası tarafında taksitlendirmeler var. Burada ciddi problem yaşanacağı, yaşanacağı öngörülüyor. Bu yüzden de kademeli bir şekilde geçişin daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Bu vesileyle de parakendeciler ve markalar kendilerini rahatlıkla o, o ölçüde adapte edebilirler.
Peki, şimdi iki bin yirmi dörtte ilişkin temel hesaplamalarınız nasıl şekilleniyor? Ee, mesela turizm etkisini ne kadar kompanse edici görüyorsunuz yıl boyunca? Ee, yani aslında şunu sormaya çalışıyorum. Bu bir eğri ise e, yıl boyunca nasıl dalgalanmasını bekliyorsunuz?
Şimdi ön rezervasyonlar iki bin yirmi dört itibariyle turizmde aslında iyi başladı.
Ocak Şubat'a baktığımızda bir önceki seneyle kıyasladığımızda turist tarafında yüzde on ikilik bir artış var. Antalya'da bu yüzde yirmi beşlere ulaşmış durumda. Bu aslında bizim adımıza sevindirici bir haber. Bu güzel bir haber. Şimdi bayramdan çıktık. Artık Nisan sonu, Mayıs'a geldik. Sezon açıldı turizm tarafında. Buradaki özellikle ekonomideki sıkışmalar ve daralmayla beraber, soğumayla beraber evet belli bir şeylik, tedirginlik var. Alışverişlerde daralma olacağını öngörüyoruz. Ama umudumuz turizmle beraber belki bu daralmanın bertaraf edileceği yönünde. Umarım bu olur. Ama şunu da öngörmek lazım. Maliyetlerin artmasıyla beraber şu anda Türkiye'ye gelecek turistin de nasıl davranacağı konusunda açıkçası bir tedirginlik var. Bunu maalesef kestiremiyoruz. iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarında e, fiyatlarımız daha makul düzeylerdeydi. Ama iki bin yirmi üçünün sonuyla beraber evet, aynen öyle.
Ucuz da hatta o.
Ama şu anda gerçekten hemen hemen her sektörde fiyatlar ve maliyetler oldukça yukarıya geldiği için gelen turistin de ne tür bir harcama yapacağı konusunda ciddi tedirginliklerimiz var. Umarım böyle olmaz. Diğer taraftan enflasyonun başını aşağıya eğmesiyle beraber, özellikle üçüncü çeyrekten beraber belki psikolojik olarak bir pozitif etki yaratabilir. Ama bu daralmanın etkisinin iki bin yirmi beşten önce bertaraf edilemeyeceğini öngörüyoruz biz.
Peki bu e, süreçte, yani bu e, daralma sürecinde e, en temel e, yan etkileri nerelerde görmeyi bekliyorsunuz? Nasıl sonuçlar bekliyorsunuz? Mesela e, konkordatolar, iflaslar bekliyor musunuz? Biraz bu tarafını konuşalım ki bunu bir miktar konuşmuştuk yılı kapatırken. Sonrasına ilişkin ne bekliyorsunuz? Sonra da biraz yatırım iştahına ilişkin de konuşalım.
iki bin yirmi iki yirmi üç yılı hakikaten iyi geçti. Yani markaların ciroları iyiydi, karlılıkları iyiydi. Bu sebeple zaten iki bin yirmi üç yılındaki karlılıklara istinaden de markalar tarafında borsaya açılan markalarımız da oldu. iki bin yirmi dört yılında da borsaya açacak markalarımız var. Geçmişteki aynı zamanda biraz önce programınızda da vardı. Aynı zamanda yatırımcı tarafında da borsaya açılan yerler var. Bu o, tedirginliğin bir şekilde giderilmesi adına e, aksiyonların alınması gerekiyor. Yani ekonomik aksiyonların alınması lazım. Özellikle e, öngörülebilirliğin e, açıkçası e, ortaya çıkması lazım. Yani enflasyonun başı, başını aşağı eğilmesiyle beraber açıkçası yatırımların tekrar geleceğini düşünüyoruz. Ama diğer tarafta konkordatolar çok önemli. Yakın zamanda bir grup biliyorsunuz bundan birkaç ay önce konkordata ilan etti. Ee, yine yaklaşık bir ay önce e, şey tarafında, Ataşehir tarafında biliyorsunuz bir alışveriş merkezi bir başka bir bankaya geçti. Yine yakın zamanda haberlere düşen Ankara'daki bir alışveriş merkezi icradan satışa çıkartıldı. Alışveriş merkezindeki bu problemler Zeynep Hanım iki bin on sekiz yılında başladı. Şu anda biz sadece sonuçlarını görüyoruz.
Peki şimdi cirolar iyiyken de bu tabloyu gördüysek biz niye gördük? Niye oldu peki iyiyken? E, kötüyken iş nasıl gidecek? Kötüyken derken daralma olacaksa ve o e, rakamları öngörmüyorsanız ki az önce siz de söylediniz. Zaten e, hayatın doğal akışı da onu gerektiriyor.
E, bir onun sebebini e, izah edin isterseniz. Bir de bundan sonra bu böyle mi devam edecek, artarak mı devam edecek?
Ee, yaklaşık bizim tahminimize göre yaklaşık yetmiş tane alışveriş merkezi bankaların denetiminde veya kontrolünde. İlla da alışveriş merkezlerinin konkordata ilan etmesi gerekmiyor. Bu tamamen resmi bir işlem. Bankaların denetimine, kontrolüne geçmiş olması aslında zaten temerrüde düştüğü anlamına gelir. Bunun böyle devam edeceğini düşünmüyoruz. Gördüğünüz gibi bir tek konkordata ilan edilmiyor. El değiştiriyor alışveriş merkezleri. Alışveriş merkezleri bakan, konkordata ilan eden alışveriş merkezlerinin çok önemli bir kısmı aslında performansı çok iyi olan alışveriş merkezleri. Sadece nakit döngüsünde dengeyi sağlayamıyorlar. E, kısacası kiralar dövizden T L'ye döndüğü için maalesef döviz kredilerini ödemekte problem yaşıyorlar. Bu konuda da bankaların desteğine ihtiyaç olacak ki zaten yatırımcılar da bu anlamda bankalarla oturup pazarlık aşamasında bunları görüşüyor. Bundan sonra bu tip konkordatoların ilan edileceği konusunda ben tereddütlüyüm açıkçası. Daha çok alışveriş merkezleri tarafında el değiştirmeler olacağını ben düşünüyorum.
Peki sektör e, baktığında e, A V M sayısına bir öz eleştiri yapıyor mu? Yani e, bu yatırımlar yapılırken e, gerekli e, yerlere dikkat edilmiş mi, edilmemiş mi, nereler eksik bırakılmış? Baktığınızda bir e, böyle bir e, hesap çıkarma durumu var mı?
Bunun birkaç ayağı var. Birincisi olarak e, alışveriş merkezi tarafındaki bazı danışmanlar yatırımcıları yanlış yönlendirdi. Bunu kabul etmek lazım. Yatırımcılar bu işte sanki çok iyi iş var ve çok kolay bir iş gibi fizibilitelerine doğru düzgün bakmadan bu işlere girdiler ve yanlış yerlerde yatırım yaptılar. Bu ve bunun yanı sıra da parakendeciler markalarda açılan her alışveriş merkezine girme eğilimini gösterdi. Bunları bir kenara bırakıyorum. İşte bu saydığım üç unsur alışveriş merkezlerinin maalesef zorlanmasını ve bu durum, duruma gelmesine sebep verdi. Ama bunun yanı sıra diğer taraftan da da kamu tarafından yapılması gereken bazı görevler de yapılmadı. Mesela ticari gayrimenkul kira rejiminin konut kira rejiminden ayrılması lazım. Uluslararası normlara getirilmesi lazım. Kamu da bu konuda geri kaldı. İşte bunların hepsini toparladığımızda da maalesef alışveriş merkezleri bugüne gelmiş oldu. Bir tek bu tarafta şunu da düşünmemek lazım Zeynep Hanım. Alışveriş merkezleri sonuçta ticari gayrimenkuller. Yurt dışında da yabancı yatırımcılar bir tek alışveriş merkezleri yatırımına gelmiyorlar. Ticari gayrimenkulün her türlü unsuruna yatırım yapıyorlar. Bunun içerisindeki lojistik de var, otel de var, ofis de var. Bizim ticari gayrimenkul tarafındaki A V M tarafında yaptığımız yanlış değişiklikler, uluslararası normlardan uzaklaşan yaptığımız kanunlar aynı zamanda diğer taraftaki ticari gayrimenkul yatırımlarını da şu anda etkiliyor. Yabancılar da diyebilirsiniz ki ya lojistikte dolar kazanılabilir, otelde bu yapılabilir ama yabancı yatırımcılar şunu düşünüyor: ben Türkiye'ye geldiğimde kanunlar bir sene sonra değişir mi? Aynen alışveriş merkezlerinde olduğu gibi. Bu yüzden de tedirginlik var. Yaklaşık yüzde yirmi sekizlerde olan mesela yabancı yatırımcı alışveriş merkezi tarafında yüzde yirmilere düştü.
Son beş yıl içerisinde kanun değişikliğiyle, değişikliğiyle beraber çıkışlar yaşadık. E, bu yüzde yirmi seviyesi, yüzde yirmi sekiz otuzlardan yüzde yirmilere düşmüş durumda.
yüzde yirmi seviyesinde şu an. otuzdan mı indi dediniz?
E, bu da tabii istediğimiz şey değil. Önemli olan bizim yurt dışından yabancı yatırımcıya ihtiyacımız var. Umarım uluslararası normlardaki ticari gayrimenkul kira rejiminin gelmesiyle beraber bunu daha sonra hızlandırabiliriz.
Nuri Bey, çok çok teşekkürler. Katıldığınız, bana eşlik ettiğiniz, sorularımı yanıtladığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Burada kısa bir araya gidelim.